Merhaba değerli izleyiciler. Bugün bir Eylül iki bin yirmi günlerden salı. Ben Gökhan Özbek. Türkiye'nin ve dünyanın alternatif gündem değerlendirme programına hoş geldiniz. Bugün karşımızda genç ve güzel bir meslektaşımız var. Burcu Karakaş'la gündemi değerlendireceğiz. Ama öncelikli olarak Avrupa Birliği Araştırma Ödülü'ne layık görüldü kendisi. Bunun için de tebrik etmek istiyorum. Burcu, nasılsın?
Merhabalar, iyiyim, teşekkür ediyorum. Sen nasılsın? Kolay gelsin.
İyiyiz. Biz de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Gerçi bugün senin için erken kalktık. Bizim e, rutinlerimizin dışına çıkmış olduk. Ama böylesine bir Eylül Dünya Barış Günü'nde böylesine güzel bir programla karşında olmak benim için de güzel bir şey olduğunu ifade etmek istiyorum. Burcu, hemen sıcak soruyla başlamak istiyorum. Öncelikle tebrik etmiştim ama bu Avrupa Birliği Araştırma Gazetecilik Ödülü.
Hı hı.
Gerçi üç arkadaşımızla birlikte aldınız. Hale Gönültaş, Zehra Özdilek ve sen. Nedir bu ödül? Neden, nasıl önemlidir? Bunu biraz senden dinlemek istiyorum öncelikle.
Ee, öncelikle bu bir Avrupa Birliği projesi aslında. Bu proje kapsamında e, yapılan çeşitli e, işbirlikleri neticesinde oluşturulan bir jüri oluyor. Ben de çok fazla ayrıntısını bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla aktarıyorum şu anda. E, bizim için ödül töreni e, Ankara'daki Gazeteciler Cemiyeti'nde oldu bu sene. E, geçen sene de verilmişti. Ben daha öncesinde iki bin on altı yılında da bir Avrupa Birliği Araştırmacı Gazetecilik Ödülü almıştım ama mesela o zaman işbirliği yaptıkları kurum farklıydı. O yüzden söylüyorum. Yani Türkiye'de e, yaptı, işbirliği yapılan e, işte gazetecilik kurumları vesilesiyle verilen bir ödül. Benim de e, Türkiye'de kürtaj hizmeti fiilen e, yasak haberiyle aldığım bir e, ödül oldu bu sene.
Çok güzel. Çok güzel. Tabii Burcu, Türkiye'de kadın olmak çok zor ama kadın gazeteci olmak daha da zor. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsun? Sonuçta özellikle kadın konusunda duyarlılığın ortada olan bir gazeteci meslektaşımızsın. Zorlukları var mı? Biraz mesleğimizi konuşmak istiyorum aslında seninle.
Evet. Ya aslında bu soruyu çok soruyorlar. Ben de biraz son zamanlarda şeyi söyler oldum. Hani bunun artık kadın erkek ayrımı kalmadı. Yani meslek tamamen herkes için zor olduğu sebebiyle söylüyorum bunu tabii ki. Yani şöyle aslında e, işte ben on bir yıldır muhabirlik yapıyorum. Arada birkaç kere editörlük yaptım. Hani daha çok sahadayım ve haber yapıyorum. E, mesela hani Türkiye'nin birçok şehrine de gitmiş bulundum. Şimdi Milliyet Gazetesi'nde çalışıyordum daha öncesinde. Milliyet'te çalışırken özellikle seyahatlerim çok oluyordu iş nedeniyle. Ve o zaman da aslında hani e, halkımızın <laughs> içine girdiğiniz zaman öyle birebir bir açıkçası ayrımcılık yok. Hatta şöyle şeyler oluyor, yani mesela bir köy kahvesine gittiğiniz zaman hani e, işte E, buyurun işte oturun, hoş geldiniz diye böyle bir hani oradaki kameraman arkadaşım genelde, yani işte foto muhabiri arkadaşım genelde e, işte erkek olur. Hani ben ikimiz gideriz ve hani hiç öyle bir köy kahvesinde bir ne bileyim işte e, ters bir tavırla işte vesaire gibi bir durumla açıkçası karşılaştığımı söyleyemem. Aksine hani insanların bir şey anlatası varsa o noktada çok hani kadın erkek fark etmiyor. Hakikaten anlatıyorlar. Hatta kadınlara birazcık daha saygı duyuyorlar. Benim gördüğüm şey bu. Hani böyle illa her şeyi kötülemek için böyle bazen anlatıyoruz ya <laughs> bu açıdan onu bir koy. Ama şöyle bir şey var. Daha çok aslında kadın gazeteci olmak kurumlar için de zor. Yani o kısmı ayrı, bu da ayrı. Bu ne demek? Ee, yani işte bir e, hani bu her meslek alanında olduğu gibi aslında gazetecilikte de kadınların tırnak içinde kendini ispat etmek için, tırnak içinde söylüyorum, öyle bir şeye ihtiyacımız yok ama daha fazla çalışmak zorunda kaldığını görüyoruz mesela. Aslında hem akademide hem de medyada kadın sayısı hiç de az değildir. Ama bu cam tavan dediğimiz, yani muhabir ya da editör sayısı az değil, evet, ama karar veren işte mecra, e, şeyler, işte mercilerdeki hani o e, işte mekanizmaya katılma konusunda kadınlar hep, hep o cam tavanla karşılaşır. Çünkü oradakiler de erkektir. Yani şu anlamda söylüyorum. Diyelim ki siz bir editörsünüz. Yazı işleri müdürü olacaksa mesela bir gazetede ya da medya kuruluşunda, ben kendi gördüğümden söylüyorum. Genelde bir erkek tercih edilir. Ama kimse de bunu hani biz bir erkek tercih etmek istediğimiz için ediyoruz şeklinde söylemez. Gerçekten böyle de olmayabilir. Ama o yazı işleri mesela kahvehaneler gibidir yani. Ee, hep erkekler işte otururlar, ne bileyim birinci sayfaya girecek olan fotoğrafı konuşurlar. Böyle kadın fotoğrafı varsa böyle kahvehane gibi sohbetler yapılır. Gene ben kendi tecrübemden <laughs> söylüyorum, gördüğümden söylüyorum. Ya her yerde böyle olması gerekmiyor ama o yüzden aslında bence kurum içinde e, böyle bir bu, bu tarz şey durumlar olabiliyor. Ya da mesela hani senin de bildiğin işte sanki ne bileyim başarılı bir kadın işte gazeteciyseniz hani sanki kurumun içindeki bir erkekle birlikte olmanız gerekiyormuş gibi bu tarz imalarda bulunulur ya da böyle şeyler söylenir. Ya böyle başarılı kadın gazeteciyi çekememe durumu her meslek alanında olduğu gibi var. Ee, Onun haricinde de tabii şey, e, cinsiyetçi dille hani söyleme maruz kalırsınız. Yani benim de mesela birebir duyduğum, şimdi ismini söylemeyeyim ama hani çok bilinen bir başarılı ve kaç yıllık gazeteci büyüğümüz, bir kadın meslektaşımız hakkında mesela gene onunla aynı yaşıt bir erkek gazetecinin işte ya o da işte böyle tabii iyi, işinde iyi ama böyle işte eteğini açıkta oturduğunu biliyoruz falan gibi böyle ben bunu birebir duydum yani. O zaman da çok ufaktım daha hani o, o zaman <laughs> ben şu an biri bana böyle bir şey söylese kıyameti koparırım orada. Böyle o sıra kalmıştım nasıl bir ifade tarzı bu diye.
E, yani o yüzden bu tarz durumlarla tabii karşı karşıya kalıyorsunuz. Ama onun haricinde şu an hakikaten gazeteciliğin geldiği e, nokta vesilesiyle e, neredeyse yani hani yani iş bulmak artık herkes için zor. Ama belki şunu da söyleyeyim tabii, Gezi sonrası mesela işten çıkarılan e, gazetecilerin çoğunluğunun, yani bunu ben söylemiyorum, hani işte sendikaların yaptığı araştırmalar da var. Çoğu mesela işte kadındı. Hani bu da gene bir e, ekmek, birisi ekmek parasından kesilecekse e, hani onun da işte kadın olması yönünde tercih ediliyor. Ama dediğim gibi aslında bunlar yani gidip sorsanız kimse şey demez ama yani hani ne alakası var bunun işte kadınlıkla erkeklikle vesaire, ama hani artık onu böyle anlıyor, anlıyoruz biz yani bir noktada <laughs> öyle söyleyeyim.
<laughs> Aynı ama meslekte değişen bir trend de var aslında. O eski klasik gazetecilik biraz daha devre dışı kaldı. Şimdi interaktif bir gazetecilik döneminde başlıyor. Ve sonuçta çalıştığın kurumda da aslında bunun örneklerini görüyoruz. Türkiye'de aslında medyanın gerilediği, medya olan güvenin azaldığı bir döneme girmişken sen nasıl değerlendiriyorsun bu değişen trendleri?
Yani artık mesela biz seninle şu an nereden konuşuyoruz? Skype'tan konuşuyoruz. Sen sonra Skype YouTube'a yükleyeceksin ve hani e, gazetecilik yapıyorsun.
Evet.
Yani tabii şöyle, hani geleneksel medya hani ölmedi. Yani özellikle televizyon için aslında hani yapılan araştırmalarda aslında Türkiye'deki vatandaşların hala haber, haberin çoğunluğunun ekrandan aldığını ortaya koyuyor. Ama gazete için aynı şeyi söyleyemeyiz. Yani gazete hakikaten artık böyle miadını doldurmaya doğru gidiyor. Yani bu şey için söylemiyorum. Hani ben de işte gazete, yani gazete kökenliyim ve yazmayı çok seviyorum ve kağıt benim için de hani ayrı önemde ve e, bunların hepsi baki, ama bir yandan da bu dünyaya da baktığın zaman sadece Türkiye değil, hakikaten gazete e, biraz artık tırnak içinde modası geçmiş bir e, medya e, aracı gibi gözüküyor, gözüküyor. Tabii video ve işte görüntünün hep ön planda olduğunu görüyoruz. E, televizyon baki, diğer yanda artık tabii sosyal medya, senin de şimdi söylediğin gibi yani ve hani internet üzerindeki imkanlar. Bu tabii şeyle de çok alakalı. Mesela ben iki bin on beş yılında Milliyet Gazetesi'nden atıldım. Neyse işte yollarımız ayrıldı. E, ondan beri de
Atıldık atıldık diyebilirsin yani Burcu direkt.
yani evet. Yok, bunu böyle sanki şey gibi böyle söyleyince de bazen hani şey gibi algılıyorlar işte. Hani biz işte çok bedeller ödedik falan, yani öyle bir anlamda söylemiyorum ama sonuçta atıldık yani, evet. Hani ondan beridir e, ben mesela yaptığım, yani beş senedir serbest çalışıyorum ve beş senedir çalıştığım işlerin tamamı birkaç tane belki hariç hep internet üzerinden. Yani ya işte internetteki e, haber sitelerinde yayınlanmıştır ya işte video haber yapmışımdır. Hep sanal ortamda aslında. Bunu şundan dolayı söylüyorum. İşsiz kalan ya da serbest çalışan çoğu meslektaş için bu geçerli. Çünkü siz artık o geleneksel medya kurumları içinde iş bulamadığınız zaman yüzünüzü çok anlaşılır bir şekilde internete yönlendiriyorsunuz. Çünkü internet bir yandan tabii çok daha fazla e, imkan sağlıyor. Yani zorlukları da var ayrı. Hani mesela kitlelere ulaşmak açısından hala aslında kısıtlı. Yani Evet, daha iyi eskiye nazaran ama bir yandan kısıtlı olduğunu da söylemek gerekir. Yani bir ne bileyim ben A Haber'in ulaştığı, hani A Haber az izleniyordur belki, bilmiyorum reytingini ama ya da ne bileyim şey, işte C N N Türk'ün ulaştığı kitlelere ulaşmak açısından yine de aslında kısıtlı ama kötü değil. Çünkü internet baktığınızda hani bir e, ne bileyim üç dört kişi de bir araya gelip bir e, blog açabilirsiniz. Yani bu illa bir haber sitesi olması gerekmiyor. Ya da mesela senin yaptığın gibi işte YouTube üzerinden bir kanal açıp bir şey yapabilirsiniz. Ha tabii zorluğu ne? E, böyle bir sürdürülebilir bir çok zor, hani maddi olarak hayatını idame ettirmek, böyle zorluklar var. Onun haricinde tabii sansür gibi konular var. Zaten iktidar da bunun farkında. O yüzden bu sosyal medya e, ya ilişkin getirilmesi istenen tasarı ve işte yasa, hani onları gördük. E, çünkü tabii ki şey böyle bir orada bir yığılma oldu yani. Hani e, çünkü özellikle orta üst kesimin artık e, bir tavır koyduğunu ve ne bileyim eskiden hürriyet alıyorsa artık hürriyet almıyor mesela ve haberlerini daha işte internet üzerinden yayın yapan mecralardan a- a- almaya başladılar. Bu da bir gerçek tabii ki. Tabii ki de bu görülüyor. Ee, o yüzden yani internet tabii çok fırsatlarla dolu ama bir yandan da çok kolay da değil yani. Çünkü biz hani bu işi hobi olarak yapmıyoruz. Hep böyle bir yanılgı var ya, hani gazetecilik işte hani işte, yani haber aslında pahalı bir şeydir. Haber şöyle pahalı bir şeydir. Siz diyelim ki bir e, iddia var ortada ya da bir şey duyum var. Onu araştırmak için bir yere gidersiniz. Bakarsınız oradan hiçbir şey çıkmaya da bilir. Ama o araştırmayı yapmak durumundasınız. Çünkü öbür türlü nasıl öğreneceksiniz? Tabii artık böyle şeyler çok az kaldı sanki anlatınca şey gibi kalıyor ama ama o, o iddiayı araştırmak da yani şöyle hani pahalı derken illa maddi olarak da pahalı. Çünkü hani bir yere gitmek için ödeyeceğiniz işte gelir ve neyse harcayacağınız şey ama onun haricinde zamanınızı ayırıyorsunuz. Yani böyle bilgis telefon, bilgisayar başından, bilgisayar başından da yapılır ama şu anlamda hani internette e-mail atabilirsin, ne bileyim Skype'tan değil mi biriyle konuşabilirsin, e-mailleşebilirsin, telefonla birini arayabilirsin ama bunların hepsi zaman yani. Ondan sonra bunları yapmadığınızda işte e, yazılan yazıları görüyoruz. Bir arkadaşımın bana anlattığına göre deyip yazı yazılıyor. Sonra bütün Türkiye iki gün bunu konuşuyor. Manasızca şeyler. Bir de şey yani köşe yazarlarının gazeteci olduğu yanılgısı var mesela memlekette. Köşe yazarlarının çok azı e, gazeteci kökenli, yani muhabirlikten ya da editörlükten geliyor. Yani Işıl Özgentürk mesela işte gazeteci değil. Yani onun alanı başka. O yüzden ben ondan bir işte gazetecilik de beklemem. Türkiye'deki en manasız müessese işte köşe yazarlığıdır. Ne idüğü belirsiz bir sürü insan her gün kendi fikirlerini bizimle paylaşıyor. Çok da şimdi matah bir şey değil. Ben okumuyorum açıkçası yani. Tabii ki de <laughs> işte Çiğdem Toker, Kadri Gürsel, ne bileyim Fehim Taştekin gibi isimleri gibi isimleri sadece bunlar değil daha başka da var. Bir kenara koyarak. Çünkü onlar hani köşelerinde bize bir çerçeve sunuyorlar, bir analiz ortaya koyuyorlar, bir şey okuyup onu yazıyorlar. Bu ayrı. Onun dışında Yılmaz Özdil gibi işte bugün havada çok sıcak, benim de canım sıkıldı tarzı yazıların hani gazeteciliğe ne çok gazetecilik yani ben onu, benim anladığım gazetecilik o değil yani. Öyle diyeyim.
Yok, katılıyorum. Mesela geçtiğimiz günlerde sadece bir Navtex meselesini anlamak için dört ayrı uzmanla dört buçuk saat telefon görüşmesi yapmışım. Sonuçta sadece otuz saniyede okunan dört tweet. Yani aslında gerçekten background çok farklı bir şey. Katılıyorum.
Evet, evet.
Ama hazır seni yakalamışken aslında şu konuyla konuşmak istiyorum. Sonuçta kadın cinayetleri ve İstanbul Sözleşmesi de hala gündemde. Aslında direkt lafı eğmeden bükmeden sormak istiyorum. Burcu, sence bunlar İstanbul Sözleşmesi'nden çekilir mi? Ya da öyle bir emare görüyor musun?
Ya bunu geçen de bir yerde de e, sormuşlardı. Ben orada söylediğim şeyi tekrar edeyim aslında. Yani bununla ilgili bir tavır değişikliğine iktidar gider mi gitmez mi bilemiyorum ama hani son raddede gördüğümüzde aslında e, kadın hareketinin nihayetinde geri adım attıracağını düşünüyorum ben. E, yani kadın hareketi Türkiye'de homojen değil. E, homojen olmasın zaten. Hani çok farklı siyasi e, şeylerden e, arka planları olan kadınların aslında hani bir şekilde kadın haklarını savunduğunu görüyoruz. E, ve bu çok hakikaten hayati bir mesele olduğu zaman da e, bu homojen olmayan kadın hareketinin e, tek bir ses çıkarabildiğini görüyoruz. Bu bakın bu çok önemli bir şey ve bu Türkiye'de olmayan bir şey. O yüzden zaten biz diyoruz hakikaten Türkiye'deki en güçlü e, siyasi hareketlerden biri kadın hareketi. Yani bu çok açık, bunu ben söylemiyorum, belli zaten. E, çünkü bu sadece İstanbul Sözleşmesi için değil. Mesela bu çocuk istismarcılarına yönelik işte meclise işte getirmek istedikleri tasarıyla ilgili de hatırlarsınız. Yani meclisin önünde bir sürü kadın toplandı ve bir şekilde geri adım atmak, en azından rafa kaldırmak durumunda kaldılar. O yüzden burada böyle bir şey yok. Yani e, hakikaten çok canlı bir kadın hareketinden bahsediyoruz. E, hani bir olay olduğunda ona çok hızlı tepki verebiliyor ama tepki vermenin haricinde kendi gündemini de oluşturabiliyor. Bu çok önemli. O yüzden e, yani en son mesela şöyle düşünün. Yani bugüne kadar İstanbul Sözleşmesi ile ilgili çok fazla işte haber yapıldı, işte gündeme geldi, ne olacak, ne edecek diye. Biz mesela Cumhurbaşkanı'nın ağzından birebir sözleşmeyle ilgili bir şey direkt duymadık aslında. Hep böyle işte kulis haberleri. Yani kendisinin o, o da bence kendisi de biraz böyle iz, izliyor gibi düşünüyorum ben açıkçası. E, tabii bunda şey de etkili, yani hani A K P'ye oy veren kadınların sayısı çünkü giderek azalıyor ve aslında onlar da çok önemli bir kitle. Bu da çünkü şöyle bir şey, sanki İstanbul Sözleşmesi seküler kesimdeki kadınları koruyacaktı, yani şey dindar kadınları şey, şey yapmayacak mı, şey korumayacak mı? Yani böyle bir şey yok. Sözleşme herkesin hayatını güvence altına alan ve Türkiye'deki her kadının her hangi partiye oy verirse versin, nerede yaşıyor olursa olsun her kadının hayatı en nihayetinde tehlike altında. Yani benim de öyle, arkadaşlarımın da öyle. Çünkü hakikaten artık geldiğimiz noktada çok korkunç bir durumla karşı karşıyayız. Yani biz böyle artık ağzımıza dolandı günde bir iki kadın öldürülüyor diye de bu çok korkunç bir şey. Ee, ve o yüzden işte kadın kırımı diyoruz buna zaten. Bu artık işte kadın cinayeti falan da değil yani. Bayağı işte kadın kırımı var. Ee, Ve o yüzden de bu dediğim gibi her kadın, her kesimden kadını etkilediği için e, işte Kadem'in açıklaması da keza e, gördüğünüzde mesela hani onlar da direkt işte şey diyemediler. Hani bir iki tane işte maddeye şerh düşerek ya da onu eleştirerek belki bir açıklama yaptılar. Ama nihayetinde Kadem'in de hani tabii İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçelim gibi bir şey söylemedin, söylemedin en azından şimdilik görüyoruz. O, o önemli bir veri ama onların başarısı anlamında da değil tabii ki. Ee, yani e, bu böyle hani kadın mücadelesi buna çok hazırlıklı ya. Bu uzun soluklu bir mücadele. Yani hani bizim yani daha yeni bizimden kastım ben bunu bir gazeteci olarak söylemiyorum. Hani Türkiye'de yaşayan bir kadın olarak söylüyorum. Yani zaten hani e, sağ, sağ iktidarların dünyanın her yerinde işte kadınların ve çocukların haklarına saldırdığı bilinir. Yani bu Türkiye için değil, işte Polonya'da da geçerli. Ve bu saldırıların olduğu her yerde o hareketlerin de güçlü olduğunu görürüz. Türkiye'de de böyle bir durum söz konusu. O yüzden nasıl bir e, yani şu açıdan önemli tabii ki İstanbul Sözleşmesi her şeyden önce bir irade beyanıdır. Ve hani zaten uygulanmıyor. Çekilse ne olur e, hükümet? Yok böyle bir şey. Öyle bir şey olur mu yani? Çünkü sizin ondan çekilmeniz demek hani ben bu konuyu çok da aslında ciddiye almıyorum. Kim ölüyorsa ölsün, kim kalıyorsa kalsın demek. Bırakın bütün o çarpıtmaları. Yok efendim eşcinselliği şey yapıyormuş da, işte teşvik ediyormuş da. Yani böyle bir şey olabilir mi? Hukuki bir metin yani. Hiçbir sözleşmenin böyle bir durumu olabilir mi? Bunların hepsi zaten zaten kendileri de karşı çıktırmaya çalıştıkları argümanları görüyoruz. Zaten saçmalık. Yani benim bir şey söylememe gerek yok. Daha okuduğu metni anlamayan, oradaki üçüncü kişiyi fuhuş yapmayı teşvik ediyor falan gibi, yani hukuki terimi bilmeden ya da bunu bilerek tabii ki art niyetli de olabilir. Neticede
Ki art niyetli bence o açıklamada, yani onu bak gerçekliği görmemek gerek.
yani evet. Evet. Yani şöyle bu, bu hani feminist bilinç, bu kadınların hani geldiği düz, şey e, bilinç düzeyini geri almak zor. Yani geçmiş olsun. Ben hep öyle söylüyorum. Geçmiş olsun. Yani bu şey yani sadece ben bunu İstanbul'da işte Kadıköy'den oturarak söylemiyorum yani. Hani Türkiye'nin her yerindeki kadınlarla iletişim halindeyim. Ee, hani artık o her yani kadınlar farkındalar. iki bin yirmi yılındayız. Tabii ki de bu, buna yönelik saldırılar olacak. Ancak e, hani bu şey değil. İşte muhafazakar kadınlar İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmeyi işte kabul eder de bir grup işte feminist kadın zaten bunu savunuyor. Yok böyle bir şey yani. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. O yüzden ben e, hükümetin e, neyse işte iktidarın e, yani hani belki önümüzdeki günlerde tekrardan bunu ısıtıp ısıtıp önümüze getirebileceğini düşünüyorum. Ama e, yani e, geçmiş olsun <laughs> öyle söyleyeyim.
<laughs>
Geçirsinler yani.
Ama ben şunu söylüyorum, yani A K P'nin bu karanlık günlerinde, aslında Türkiye'yi yaşattığı bu karanlık günlerinde belki elli, belki yüz yıl sonra tek yüz akı olacak projedir aslında İstanbul Sözleşmesi. Ha, sadece Türkiye içinde de dünya mirasına kattığı bir büyük bir sözleşme.
Tabii tabii.
Ama böylesine bir sözleşmeyi nasıl yok etmeye çalışıyorlar? Yani kendileri tarihlerini yani tamam. Şaşıyorum inan Burcu.
Ben yani şaşırmıyorum ve şaşırmıyorum.
Burcu. Yok şaşıyorum derken yani hani bekler misin? Beklerim. Kaldırırlar mı? Kaldırırlar. Aslında bir kişinin dudağında bu hareket.
Tabii tabii evet.
En nihayetinde baktığımızda ama toplumsal tepkiler bunlar gözlemleniyor.
Evet.
Uluslararası tepkiler mutlaka öyle düşünüyoruz ya da. Ama ben bir de son olarak şu soru, şunu sormak istiyorum. Hani kadın cinayetlerinden tekrar sosyal medyaya gideceğim ama bir yandan da hani kadın üzerinde baskı varken bir yandan toplum üzerine baskı var. İşte YouTube yayınları olsun, işte Twitter'ın yasaklanması olsun, Facebook, bununla ilgili yasalar çıkarılıyor. Ama adı üstünde sosyal bir medya, yani alternatif bir medya mecrası. Sence buna cüret edebilirler mi?
Yani ben e, Ayasofya'nın da camiye dönüştürülmeyeceğini düşünüyordum. Öyle.
Yok, o kadar iyimser değilim ben.
Yani hayır, şey anlamında hani cüret e, kelimesini kullandığın için söylüyorum. Yani ya da başka birçok şey hani e, o da artık olmaz herhalde. Ya da hani ola, ya olabilir ama olmasın, nasıl olur canım falan dediğimiz için <laughs> her şey olduğu için benim Türkiye ile ilgili öngörülerim sıfır. <laughs> Yani onu da söyleyeyim hakikaten. Yani çok bir şey hakikaten yani hani e, şöyle bir şey var aslında o tartışmada.
Estağfurullah.
Şimdi yanlış bir şey de söylemek istemiyorum teknik açıdan. Ya olabilir. Sosyal medyaya hani işte e, hakikaten cid, e, gündelik hayatımızdaki kullanımımızı etkileyecek şekilde şey yapılabilir. Zaten bununla ilgili de yani geçti zaten şimdi meclisten hani şey yapılır mı yapılmaz mı diyoruz da hani uygulama açısından. Ama bence orada esas sıkıntı internet şöyle bir şey yani e, ne bileyim işte evet bir birçok zaten şu an Türkiye'de birçok siteye bu arada e, erişim engeli var. Yani zaten biz bunlarla yaşıyoruz aslında. Yani siz şu anda ne bileyim bir e, herhangi bir haber sitesine girmeye çalışırken bir bakıyorsunuz aa bu da engellenmiş falan. Böyle bir ülke neticede. Hani bunların hiçbiri bizim için yeni değil. Ama işte V P N, V P N denen bir şey var ve hani onunla sonuçta insanlar her yere istediği yere giriyorlar yani. Bence ben esas hani tehlikeyi orada görüyorum. Yani o V P N e, erişimini sağlayan işte teknik e, altyapının da hani bu sansür ile kıskaç altına alınması. E, teknik açıdan dediğim gibi hatalı bir şey söylemek istemiyorum şu an ama bence mesela ben esas ilk onu görünce şey oldum. Ha, ya çünkü hani engellersiniz, şey yaparsınız, erişim engeli getirirsiniz. Yani bir yerden sonra zaten onu kullanan herkes istediği yere giriyor. E tabii ki onun da farkındalar. Ama hani bir yandan da bakıyorsun Devlet Bahçeli bile <laughs> sosyal medyada, bile demeyeyim yani çok iyi kullanıyor kendisi şey, sosyal medyayı. Hani işte mesajlar paylaşıyor. Keza e, Cumhurbaşkanımız e, da öyle. Yani siyasi partilerin de kullandığı bir mecradan bahsediyoruz. Ve siz iki bin yirmi yılında gençlere ulaşmak istiyorsanız eğer oy için, direkt bunun için söylüyorum, yani oy için. Hani sosyal medyayı biraz yavaş e, tamamen ortadan kaldırın. Ne diyeyim yani? Çünkü çocukların hepsi orada. Yani ben e, hani biz artık şey yaşlandık yani, böyle bakıyorsun on altı on yedi yaşında, on sekiz yaşında çocuklar, gençler falan. Nereden ulaşacaklar yarın öbür gün onlara bir seçim olduğu zaman? Ee, işte hani o ilk mesela şimdi tam sayı bilmiyorum ama çok fazla on sekiz yaşında ilk kez e, oy kullanacak olanlar. Yani o yüzden hani bilmiyorum, gençler tabii bir şu var, şu var, gençlere ulaşma gibileri bir dertleri kalmazsa o ayrı bir safhaya geçmiş oluyoruz o zaman zaten. <laughs> O ayrı bir tartışma konusu. Ama her şey olabilir yani.
Ne diyelim? Çok teşekkür ediyorum Burcu. Gerçekten güzel yorumların oldu. Bize de güzel manşetlik birkaç tane başlık attın. Onu da söyleyeyim baştan.
<laughs> İnşallah.
İnşallah. Evet değerli izleyiciler, Burcu Karakaş'la gündemi değerlendirmeye çalıştık ama biraz aslında sıra dışı bir sohbet yapalım dedik. Hem mesleği konuşalım hem İstanbul Sözleşmesi'ne kadar girdik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hani bu, bu klasik rutin artık bu söylemlerimiz. Gerisi size kalmış diyoruz. Başka bir yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.